Peki akrepler ne zamana kadar dikkat ediyorlar? Akrepler neye dikkat etmeleri gerekiyor? Sevgili akrebi bu hafta iş hayatında ne etkiliyor? Aşk hayatında tehlike çanları çalıyor mu? Bir bakalım.
Hı hı.
Ee, tabloda şöyle gözüküyor. İş hayatında bir küçük uyarım var. Aşk hayatında bir küçük uyarım var. Sağlıkları güzel. Diğer tabloyu da görelim. Akrebi dinlemeye başlayalım Nuray'cığım senden.
Vallahi Nurcum, e, akrepler çok güzel haberler alacaklar. Reklam arasında aldığım bir aldım.
<laughs> Biz de bu hafta çok iyi anlaşıyoruz. Senden dinleyelim Nuray'cığım. Vallahi Nurcuğum.
Bak inan bana ben aldım, gördün. Çok güzel bir haber aldım çocuğumla alakalı, çok sevindim.
Aa evet doğru. E, sen akrep değilsin ki. Ha oğlun akrep.
Oğlum akrep. Ne dedim ona?
Ay inanmıyorum.
Ben arada aldı, ne olduğunu söylemeyelim.
Arada aldı haberi. Yok.
Arada aldım ve yaklaşık üç senedir acı çektiği bir mevzuydu.
Aa
Ben ona dedim ki Merkür gerilemeye gölgesiyle başlayacak, bu mevzu kapanacak. Aynen de gördüm, bak şahitsin.
doğru. İşte reklam arasında akrep. Peki anlat akrepleri ne olur.
Oğlum akrep. Hemen anlatıyorum. Şimdi kesinlikle bir de şahit oldun konuya.
Vallahi akrepler yerine çok heyecan duydum şu anda.
İş hayatınızda beklediğiniz güzel haberleri alacaksınız.
Süper.
Aşk hayatınızda gerilimden uzak durun. Başlıkları okuyayım. Bazı kriz, krizleri fırsata çevire, çevirmeye çalışın. Endişe etmeden, kaygılı düşünmeden. Öncelikle Merkür sizin burcunuzda gerilemeye başlayacak. Gerilemesini bitirmeye yakın teraziye geri dönecek. Terazi burcunda gerilemesi sona erecek. Bu hafta iş hayatı konularında inanılmaz bir güçlenme, kuvvetlenme isteği içerisinde olacaksınız.
Hmm.
İstekle, isteklerinizi harekete geçirmek için mücadele etmenize gerek kalmayacak. Çabaladığınız her şey istediğiniz sonuca varacak.
Süper.
Aynı zamanda çarşamba günü zaten tam geri harekete başladığı için yapamadıklarını yapı- yapacak. Yaşamak isteyip mücadele verdikleri halde gerçekleştiremedikleri işleri istediklerinden daha iyi bir sonuca varacak.
Ay harika. Süper.
Çok iyi paralar kazanacak. Borç verdiniz, alamıyorsunuz. Bir yatırım yaptınız, kayba uğradınız. Mutlaka hukuksal işleriniz varsa hayrınıza sonuçlanacak. Davalarınız varsa başarıyla sonuçlanacak. Ee, kayıplarınız varsa kazanca dönecek. Ve aynı zamanda on ikinci evinizde kadersel dönüşümler ve değişimler yaşayacaksınız. Bak on ikinci ev nedir biliyor musun? Hayatın gizli bahçesidir. Allah'la kulun arasındaki alandır. Hiç bilinmeyen durumlardır. Hastaneler, hapishaneler. Bakın örneğin nedensiz, suçsuz yere hapse girmiş bir evladınız varsa, Uzun süreli bir davanız varsa bu hafta beraat ederse, e, suçtan arınırsa sizler için sürpriz olmasın. Mutlaka yazın bana. Çünkü masum, günahsız, suçlanmış olan akrepler aklanacakları bir haftadalar.
Ay çok iyi.
Senelerdir, aylardır size çile çektiren bir evliliğiniz, bir ilişkiniz varsa ne yolunuzu ayırabilirsiniz ne uzlaşabilirsiniz. Durumunda bir ilişki yaşıyorsanız ya tamamen toparlanacaksınız ya da tamamen yolunuzu ayıracaksınız. Ruhsal, yaşamsal özgürleşmenin huzurunu yaşayacaksınız.
Müthiş.
Ailenizde kırgınlıklar yaşadıysanız, örneğin ebeveynlerinizle dargınlıklarınız varsa, aile büyüklerinizle geçmişte yaşadığınız pürüzleriniz varsa, bunları ortadan kaldırarak dargınlıkların artık hayatınızda kalıcı olmasını istemeyeceksiniz. İşsiz bir akrep burcuysanız ve uzun bir süredir iş bulmak için çabalıyorsanız, siz bir akrepsiniz ve Merkür sizin burcunuzda gerilemeye başladığı için çabaladığınız ama elde edemediğiniz işleri önünüze geldiğini göreceksiniz. Hatta bu hafta diyeceksiniz ki hayat hep benden yana. Evren beni dinliyor, ne diliyorsan bana gönderiyor, sunuyor. Aşk hayatınızda sadece ve sadece yeni bir ilişkiye başlamayın. Daha önceden niyetiniz yoksa, daha önceden kafanızı meşgul eden biri değilse, bu hafta tanıştığınız biriyle bugünden itibaren kesinlikle.
Bugünden itibaren mi? Kaç gün süreyle?
Çünkü bak Merkür tam gerilemeye çarşamba günü başlıyor. Ama üç gün öncesi gerilemeye başlamadan önce çok önemli. Çünkü gölge enerjisi dediğimiz.
Ne kadar sürecek?
Yani e, bir e, yirmi sekiz gün
Yani yirmi sekiz gün boyunca akrepler hayatına kimseyi almasınlar.
kimseyi almasınlar. Yeni hiçbir arkadaşlığa başlamasınlar. Yeni aşklara da bağlanmasınlar. Görüşmek istiyorlarsa görüşsünler ama bu dönem hayatınıza girdiğiniz kişinin için siz hayırlı değilsiniz.
Eyvah eyvah.
O da sizin için hayırlı değil. Tek taraflı olmayalım.
Sağlık ve işi de eklersek spotu alacağız.
Sağlık ve işte iştahınızın çok artacağı bir haftadasınız. Düzenli beslenmeye, tatlının üstüne tuzluyu, tuzun üstüne tatlıyı, bunu hep yaparız. Ee, ne olur düzenli beslenin, formda kalmaya özen gösterin. Özellikle uzun bir süredir e, kilo aldıysanız da kilo vermek için Merkür gerilemesi çok doğru bir süreç. Askıda kalan her şey için çok doğru bir zaman.
Spotumuz ne?
Spotum onlara. E, artan enerjinizi sağlıklı kullanın.
Hangi yönde?
Yaşamda yani boş işlerin peşinde koşturmasınlar. Kesinlikle e, çok mutlu olup çok yemek yemeyin.
Ha, evet, o önemli bir şey.
Enerjinizi düzgün kullanın.
Peki.